Sevgili dostlar, kanalıma ve Ruby sunucusunun yepyeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Yorumlarda bana öneride bulunan P S K'ırdı sanırım. İsmini yanlış okuduysam lütfen kusuruma bakmayın, birazcık okuma konusunda sıkıntı çekiyorum. Okuyamıyorum. P S K'ın önerisi doğrultusunda örümcek bacağı A F K farmı yapmaya karar verdim. Bakalım, son birkaç farmdır çok fazla zarar ediyoruz. Umarım ki örümcek bacağı farmında güzel ilerleyebiliriz. Güzel bir farm olur bizler için. Ayrıyeten de yorumlarınız gerçekten benim için değerli. Her yorumu özenle okuyorum. Her yorumu özenle cevap vermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince. Her videomun altına mutlaka Purfist, P S Care yorum atıyor. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sizler de şayet video hoşunuza giderse kanalıma abone olup videomu beğenip bana yorumlarda önerilerinizi de belirtirseniz çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Şimdi ben birazcık farmımızı yaptım. Şöyle iki adet ayırdım. iki adet de yılan kuyruğundan ayırdım. Daha sonrasında akrep kuyruğu artılıyı, örümcek yumurta kesesi, akrep kıskacı, akrep iğnesi ve yılan derisini ben envanterimde ayırdım. Çünkü çok fazla yer kaplıyor. Bunun içinde birazcık ep harcamak istemedim açıkçası. Çünkü ep harcayacak herhangi bir şey gerek yok. Hep harcamayalım. Gerek yok, hep harcamayalım. Zaten düşürebileceğimiz artı basma eşyaları belirli. Bu yüzden o kadar da fazlasına, o kadar da hep harcamaya gerek yok. Tekrardan hep almayalım dedim. Şöyle sizlere ufaktan eşyalarımı göstereceğim. Bu Ninja'nın yan karakteri olduğu için bir adet aurası var. Yine Ninja'mızın kuşağı. on beş rüzgarlı iki tane setimiz var. Bu yine Ninja'da kullanacağımız için almıştım. Yine Ninja'mızın on beş rüzgar kapşonu, on beş rüzgar rüzgar takımı var. on beş rüzgar karınca aslan takımı var. Bunu da yine ben altmış bir levele kasmış olduğum M T P çarlarında kullanmak için almıştım. Altın bezeli ayakkabımız, gümüş kolyemiz, yeşim taşı küpemiz, siyah yuvarlak kalkanımız, bir de artı rüzgarın tılsımımızı kullan-, tılsımını kullanıyorum. Eldiven kullanmayacağım. Eldivensiz bir şekilde kasacağız. Karakterimizi de şöyle göstereyim. elli birinci seviyesinde. Farmımıza daha henüz yeni başladık. Bakalım şöyle birkaç saat ilerlesin. Tekrardan bakalım ne elde etmişiz, neler elde, neler elde etmiş. O zaman bakalım. Evet dostlar, şöyle bir bakalım istiyorum. Toplamda sanırım bir veya iki saati geride bırakmış bulunmaktayız. Şöyle bir bakalım. yirmi bir tane yılan kuyruğumuz olmuş.
on beş adet örümcek bacağı kasmışız. bir iki saat için ideal gibi duruyor. beş adet akrep kuyruğu, dokuz adet örüm-, yumurta kesesi, on üç adet akrep kıskacı, dokuz adet akrep iğnesi, iki adet de artılı yılan kuyruğu kasmışız ki şu anlık güzel duruyor. Elman, e, eldivensizliğimize göre sadece nesne eldivenimiz var. O da iki gün sonra bitecekmiş zaten. Belki yüzde elli X P olan şey yüzde elli eşya düşürmeye de ulaşabiliriz ama şu anlık sanırım ellinci seviye olan sandığı açamayacağım. Şöyle bir deneyelim. Şöyle bir denemek istiyorum şansımı. Çıkarsa şayet, açabilirsem eğer bir yüzde elli şansımızı arttırabiliriz diye düşünüyorum. Açamıyorum şu anda. Şunları atacağız mecbur. Yapacak bir şey yok. Şu anda bu daha önemli benim için. Ki açtım. Tamam. Şöyle bir şey. Şöyle beni de kullanalım. Birer tane de marka basalım. Bu zaten E T P çar olduğu için bizim için çok da fazla sıkıntı yaratmayacaktır. Biraz geç saatlerde olduğumuz için kısık konuşuyorum. Eğer sesim kısık geliyorsa şayet kusuruma bakmayın, hepinizden özür diliyorum. Birazcık geç bir saatte video girişini yaptığım için ufak tefek aksilikler olabiliyor. En son yatmadan önce tekrardan bir kontrol etmek istedim dostlar. Şöyle bakalım. Akrep kuyruğu hiç düşürememişiz. Akrep iğnesi ve akrep kıskacı çok az düşmüş sanırım. Birkaç tane. Bir tane artılı bir tane artılı yılan kuyruğumuz var. Yani pek düştüğü söylenemez. yirmi iki tane örümcek bacağımız olmuş. yirmi sekiz tane de yılan kuyruğumuz olmuş. Bilemedim. Zaten bir yarım saat, bir saat gibi bir süreç geçti. En son böyle gece uyumadan önce bir tekrardan kontrol etmek istedim. Evet dostlar, yeni bir günden daha merhabalar. Ben karakterimizi normalde şu kesime bırakmıştım. Daha sonrasında burada daha çok slot var diye buraya getirmiştim ama karakter buraya kadar yürümüş, buraya gelmiş. <laughs> Normalde burada değildi. Şu kesimdeydi. Buraya kadar yürümüş, burada kalmış. Neyse, yapacak bir şey yok, olsun diyelim. Şöyle envanterimizi bir açalım bakalım. yüz kırk iki adet yılan kuyruğu olmuş. Gayet güzel. seksen sekiz adet örümcek bacağımız var. Mükemmel olmuş. yirmi iki adet akrep kuyruğu, yetmiş adet örümcek kesesi, otuz iki adet akrep kıskacı, kırk altı adet akrep iğnesi, on dokuz adet artılı yılan kuyruğumuz var. elli dokuz adet de yılan derisi olmuş. Yani şu anda iyi gidiyor gibiyiz. Bakalım yani. Şöyle bakalım, hatta Robin'imizin de bir sekiz saatlik süresi kalmış. Evet dostlar, birkaç saat daha vakitimizi geçirmeyi başardık. Biraz sıkıcı bir durum olduğu için insan yoruluyor ya gerçekten.
Bir de ana hesabımın yan karakteri olduğunda birazcık daha yorucu oluyor. Her neyse. Önemli olan bu kısımlar değil. Şöyle bakalım. Yılan kuyruğumuz yüz seksen bir adet olmuş. Gayet güzel. yüz iki adet örümcek bacağımız var. yetmiş dokuz adet yumurta kesesi. yirmi altı adet akrep kuyruğu artılı. kırk bir adet akrep kıskacı. elli dokuz adet de akrep iğnemiz olmuş. yirmi üç adet de yılan kuyruğu artılımız var. seksen yetmiş dokuz adet de yılan derimiz olmuş. Gayet güzel. Bir de beyaz bayrak elde etmişim ama bu beyaz bayrak acaba nereden elde ettim ben? Herhangi bir fikrim yok. Sanırım buradaki bir görevim vardı. Buradan elde ettim. Tam olarak bilmiyorum. <laughs> Nereden elde ettim acaba ya? Şöyle envanterimizin bu kısmını temizleyelim. Zaten arka kısım temiz olduğu için sıkıntımız yok. Şöyle bir tane de yeşil iksir basalım. Bir tane de kritik delici basalım. Delicimiz var. Kritiğimiz var mı? Kritiğimiz yokmuş. Delici olsun. Sıkıntı yok. Zaten çok da fazla bir etki etmeyecektir bizler için. Evet dostlar, bakalım şöyle birkaç saati yine geride bıraktık. Şöyle dört buçuk saatimiz kalmış. yüz yirmi bir adet örümcek bacağı, iki yüz adeti geçmiş yılan kuyruğu var. Gayet güzel. Şöyle bir tane de yirmi yeşil mor basalım. Zaten E T P çarı çok da önemli değil. Bakalım yüz tane yılan derisi olmuş. Gayet güzel. Şöyle bakalım. otuz beş tane de yılan kuyruğu artılı var. Gayet güzel. Diğerlerinden çok fazla da düşmemiş. Onu fark ettim. Olduğumuz yeri de şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bir burada kastık ilk başta. Daha sonrasında bu kesime getirdik. Şu kesimde bayağı slot olduğu için. Buradan yürümüş yürümüş buraya gelmiş. Normalde burada değildim ben. Ben daha ilerideydim. Şu kesimdeydim. Ama yürüye yürüye buraya gelmiş. İyi de olmuş mu bilemedim. En son burası doluydu. Umarım kimsenin A F K farmına K S atmamışımdır. Evet dostlar, Robin'imizin son yirmi beş dakikası kalmış. Şöyle göstereyim. yirmi beş dakikası kalmışken de şöyle bir bakalım istiyorum. yüz altmış adet örümcek bacağı düşürmüşüz. Gayet güzel. iki yüz doksan iki adet yılan kuyruğumuz var. kırk yedi adet artılı yılan kuyruğu. altmış sekiz adet, altmış sekiz adet akrep kıskacımız olmuş. yüz otuz dört adet örümcek yumurta kesimiz var. Diğerlerinden yine beklediğimiz kadar çok düşmemiş. kırk bir tane akrep kuyruğu artılı. Akrep yenisinden doksan dokuz adet düşmüş. Aynen. Durum bu şekilde. Bakalım grano, şey, grano diyorum. Cennet küpemiz varmış. Cennet küpede pek fazla bir şey yapmadığı için atıyorum yere. Şöyle son bir markamızı, yeşil iksirimizi basalım ki yirmi beş dakika kala, yani yarım saatlik bir süreci hızlı bir şekilde bol bol slot keserek bitirsin. Bakalım şöyle başka bir şey var mı? Şunu da basalım bir tane. Şöyle bakmamız gerekirse yüz yetmiş beş saldırı hızımız var.
Ve evet dostlar, şöyle göstereyim, son bir dakikamız kaldı. Bir dakika sonra bakalım fiyatlarımız ne durumda olacak, ne kadar düşecek merak ediyorum. iki yüz üç yüz beş adet yılan kuyruğu kasmışız bu süreçte. Hatta şöyle birleştirelim. Bundan sonra zaten iki yüzlü olmazlar. Şöyle bakalım başka birleştireceğimiz bir şey var mı? Tabii ki de yok. üç yüz beş adet yılan kuyruğumuz var. Normal dediğim gibi yüz altmış dört adet örümcek bacağı, yüz otuz altı adet örümcek yumurta kesesi, yetmiş adet akrep kıskacı, yüz kırk üç adet yılan derisi, kırk sekiz adet artılı yılan kuyruğumuz var. yüz dört adet akrep iğnesi düşmüş. kırk üç adet de artılı akrep kuyruğumuz var. Bir dakika süreç, hatta sıfır dakika gösteriyor görmüş olduğunuz gibi. Bu da demek oluyor ki bu da bitecek şimdi. Şöyle birlikte bitirelim bu süreci de. Eldivensiz bir şekilde bakalım ne kadar gelir elde etmişiz. Ben de merak ediyorum. Tabii biterse. Haydi bit aslan parçası. Haydi bit. Bit. Sıfır. Sıfır yap. Var mı benim geri dönüş kağıdım? Ya da ışınlanma yüzüğüm? Yok, bitti. Tık. <laughs> Hemen kaçarım. Umurumda değil. İnanın hiç umurumda değil. Oh, kaçtık, tamam. Gayet güzel. Şimdi elde ettiğimiz artı basma eşyalarına tekrar bakmak istiyorum. Ama şöyle ilk öncelikle bir envanterimizi birlikte toparlayalım derken yüz on yedi adet leylak kasmışız bu arada. Onu fark ettim. Gayet güzel leylak kasmışız bence. Leylaklar da bir yedi sekiz M civarlarında sayarsak. Saymayız gerçi ya. Leylakları satmıyoruz. Biz kendimiz kullanıyoruz leylakları çünkü. Şöyle atalım. Bakalım şunu da atalım. Şöyle ufak bir düzenleme sonucunda tamam. Da. Brr. Evet, elde etmiş olduğumuz artı basma eşyaları bu şekildeydi dostlar. Yani bilemiyorum, bu farmları ilk defa yaptığım için nasıl bir gelir elde etmek karlı bu farmlarda bilemiyorum. Ama bir won'u çıkartmışız diye düşünüyorum Robin parasını en azından. Robin'e para vermiyorum ama yine de belki kendi siz düşüremiyorsanız, bir won'a düşürtüyorsanız eğer cumartesi günleri üzerinden bir hesap yapabiliriz. Umuyorum ki güzel bir getiri sağlamıştır bizler için. Şöyle örümcek bacaklarından bir başlayalım. Tanesi bir M. Bakalım onlusu ne kadara satılıyor acaba?
Şöyle bakalım. Onlusu dokuz M. on birlisini dokuz buçuğa koymuş. Yani tanesi bir M ise şunda dokuz dokuz buçuk arasından sayabiliriz. Veya on M'lere kadar, çünkü bunlar bayağı K S yiyecektir. K S'yi bol bol yiyecektir hatta. on M yani fena değil mi? Yani Robin kendi parasını çıkartmış diyebiliriz bu için. Örümcek kesesine gelelim. Onlusu yedi yüz K. Bakalım şöyle. Başka var mı? yirmisi. iki yüzlüsü kaç? iki yüzlüsü iki M mi? yedi M, on M. iki yüzlüsü on M. iki yüzlüsü. Yumurta kesesinin, örümcek yumurta kesesinin iki yüzlüsü on M. Yani bir tık, bir tık, bir tık üzdü, üzdü. Şöyle bakalım. Krep. <laughs> Aynen krep. Akrep iğnesi. Akrep kuyruğu falan. Akrep iğnesinin iki yüzlüsü üç yüz K mı? Kötü. Akrep kuyruğu çok az vardı bizden ama onlusu. iki yüzlüsü on beş M. Yani. Akrep kıskacına bakalım. Akrep kıskacı iki yüzlüsü beş M. Onlusu bir M'den satılıyor diyelim. bir bir buçuk arası diyelim yani. ellisi iki M. iki yüzlü. Yani yine zarar ettik galiba ya. Akrep kuyruğu artılı mı düşmüştü bize? Artılı düşse bile bu da ucuzmuş ki yani çok da bir şey <laughs> etmemiş. Peki yılanlara bakalım. Yılan şöyle iki yüzlüsü üçe. Mükemmel gerçekten. Ya ben bu farmı yapmadan önce dostlar bakıyorum. Çünkü güzel getiri diyorum. Tamam, hani getirisi güzel. Okey, bu yapılabilir. Ee, en azından hem getirisi hem de yapılması mantıklı farmlar üzerine yoğunlaşmaya çalışıyorum ama ne zaman ben bu farmları yapsam ardından gelip buraya fiyata baksam iki yüzlüsünü bir M'den buluyorum. Yani neden? Ama yani şimdi ne oldu? Ne değişti yani? Bir de yok artık. Bundan sonra sekiz oyuncuların eline kalmış da. Olmaz. Gerçekten inanılmaz. Ve yılan kuyruğuna bakalım artılı şekilde olana. İyi, bu biraz daha para ediyormuş gibi duruyor. Bakalım altılısı iki M, onlusu üç M. iki yüzü görürsek şaşırmam. Videomu buraya kadar izlediğiniz için öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, esen kalın.